Temmuz ayından itibaren aşk yaşamaya başlayan Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti kaza geçirdi. Çeşme tatilinden dönen ikilinin aracının ön lastiği patlayınca korku dolu anlar yaşandı. Sevilen şarkıcı Hadise olay esnasında baygınlık geçirdi. Mutluluklarını gözler önüne seren Mehmet Dinçerler ve Hadise çifti tatil için gittikleri İzmir'de kaza geçirdi. Ölümden dönen ikilinin kaza sonrası bir süre kendilerine gelemedikleri öne sürüldü. Mehmet Dinçerler'in kullandığı aracın ön lastiği seyir halindeyken patlayınca araç sağa sola çarparak durabildi. Korkudan bayılan Hadise'nin bir süre sonra kendine geldiği öğrenildi. Olay yerine gelen polislerin ise bu otomobilden nasıl sağ çıktınız? Allah korumuş dediği belirtildi. Hadise ve Mehmet Dinçerler çifti başka bir araçla İstanbul'a döndü.